Hakların korunduğu bir dünyada Medipol'de buluşalım.
Anayasalar devletin sanki psikolojik profili gibi.
E, buna hatta e, kamuflaj anayasa diyoruz <laughs> mesela.
Hayatında cinsel suç mağduru olmamış kadın var mı?
İnsanlara hem kendi haklarını hem diğer canlılarınkileri anlatabilirsek o zaman çok farklı bir dünyada yaşama şansımız olur diye düşünüyorum.
İnsanların kız çocuğu olunca üzülüyor.
Özellikle işçinin korunmasına yönelik bu hükümler, düzenlemeler etkiledi.
Anlaşarak çocuklara kadının soyadını verme imkanı da getirilmeli.
Yani insanların haklarının temel alındığı bir hukuk anlayışını her zaman için öğrencilerine yansıtmaya çalışacak. Benim beklentim.
Merhaba sevgili izleyiciler, Medipol'de Buluşalım programına hoş geldiniz. Hukukun farklı alanlarına değiniyoruz. Uzman konuklarımızla birlikte hem öğrencilerin hem de ilgililerin merak ettiği konu başlıklarını ele alıyoruz. Bu yayınımızda iş hukukunu konuşacağız. Program konuklarımız daimi konuğumuz Profesör Doktor Ahmet Ulvi Türkbağ bizimle olacak ve aynı zamanda iş hukuku hocamız Profesör Doktor Sayın Seçkin Nazlı bize çok değerli bilgiler aktaracak. Programımızın çekimi için T V Net ailesine teknik desteklerinden dolayı da ayrıca teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Siz de Sayın Türkbağ hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hoş bulduk efendim.
İş hukuku konuşacağız ama iş hukukunun biraz sizden ortaya çıkışını dinleyebilir miyiz?
Evet.
Tabii ki şu an birçok insanın da hayatında, gündelik hayatımızı da etkiliyor, çalışma hayatımızı da etkiliyor.
Çalışma ilişkileri değil mi? Evet. Evet.
Sizden böyle bir giriş bilgileri alalım, buyurun.
Tabii iş hukukunun doğuşunu konuşmamız önemli. Ee, özellikle çalışma ilişkilerinin biraz tarihçesine de bakmamız lazım. Biz daha çok iş hukuku konusunda bağımlı çalışanların hukukunu inceliyoruz. Yani bu kapsamda baktığımızda temel merkezimizde bir sözleşmemiz, hani özel hukukta olduğu gibi sözleşmeyi baz alarak onun yarattığı hak ve yükümlülükler ekseninde konuları tartışıyoruz. E, İş sözleşmesinin yarattığı hukuki sorunlar, ihtilaflar ve bunun çözüm yolları iş hukukunun, özellikle bireysel iş hukukunun temel konusunu oluşturuyor. Şimdi sözleşme dediğimizde aslında sözleşmeleri ele alan başkaca hukuk dallarımız da var. Yani özel hukukun içerisinde e, medeni hukuk, borçlar hukuku, özellikle borçlar hukukunun sözleşmesel ilişkilerin yarattığı hak ve yükümlülükleri incelediğini biliyoruz. Şimdi borçlar hukuku varken aslında iş hukukuna neden ihtiyaç duyuldu? Bu sorunun cevabını vermemiz lazım. Tarihçeye bakacak olursak, hani geçmişe gidecek olursak bu soruyu cevaplandırarak giriş yapabiliriz. E, borçlar hukukunun temel yaklaşımı sözleşme özgürlüğü ve tarafların eşitliği anlayışına dayanıyor. Ama iş sözleşmesinin taraflarına baktığımızda özellikle işçi açısından bakarsak işverenle müzakereler yaparken bu süreç içerisinde ne kadar bağımsız ve ne kadar eşit olduğunu tartışmamız gerekiyor. Onu konumlandırdığımızda bu dengeyi çok da tutturamadığını, işveren tarafına biraz daha e, kaymaların olduğu, güçlü olan işveren lehine sözleşme özgürlüğü sisteminin işlediğini görüyoruz. E şimdi e, sanayileşmeyle birlikte toplu olarak bir fabrikalarda çalışan sayısının artması ve bunun yarattığı durum e, daha fazla bu alana müdahaleyi gerektirdi. E bu müdahaleyi nerede gördük? Devletin bu alana müdahalesini gördük. Somut olarak da kanunlarla, yasalarla, yani bir nevi tarafların müzakere sürecini sağlıklı yürütememesinin bir sonucu olarak devlet müdahalesi ortaya çıktı. Tabii devlet müdahalesi derken güçsüzün yanında saf tutması, sosyal devlet anlayışının bir sonucu olarak da korunması gereken geniş kitlelerden biri de tabii ki sosyal devletin e, bu anlamda ihtiyaç sahibi olan kesimler, onlar da çalışanlar. Ve tüm bu bahsettiğimiz süreç bize ayrı bir hukuk dalı olarak iş hukukunun e, varlığını gerektirdi. Ve netice itibariyle biz borçlar hukukundan ayrıldık, değil mi hocam? Daha sonra ayrı bir anabilim dalı olarak da iş ve sosyal güvenlik hukuku anabilim dalı olarak da
Hayırlı bir ayrılık oldu.
Evet.
Her ayrılık bir şey değil.
Ben sizin görüşünüzü almak istiyorum Sayın Türkbağ. Şimdi iş hukuku, siz hukukun felsefesi alanında da zaten uzmansınız. Hani bu açıdan da değerlendirdiğinizde e, neler söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle bir e, şeyi öncelikle ortaya koyalım. Bütün hukuki kavramlar tarihsel bir kökene sahip. Yani tarihten bağımsız düşünemezsiniz. Çünkü bunların ortaya çıkmasının, kabul edilmesinin, hukuk olmasının, devletin bu işin içine girmesinin hepsinin tarihsel nedenleri var. Şimdi onun için e, Seçkin Hocam konuşurken aklıma geldi. Ben bunu sosyal adalet bağlamında anlatıyorum ve anlatmak zorundayım. Şimdi şöyle bir gelişme oldu. Dünyayı değiştiren, bizim bugünkü konumuzu, konumumuzu ve Avrupa'yı belirleyen temel bir olay vardır. Buna sanayi devrimi diyoruz. Eğer bu olmasaydı iki yüz yılda her şey bu kadar değişmeyecekti. Yani bütün dünyayı belirlemiştir. Osmanlı İmparatorluğu'nun sonunu getiren de sanayi devrimidir. Bana göre net söylüyorum. Şimdi bu sanayi devrimi kitle halinde işçi kavramını ortaya çıkardı. Yani eskiden işte bir usta, bir kalfa, bir çırak veya iki çırak çalışıyorlardı. Bunlar beş on kişi, bunlara geleneksel üretim tarzı diyoruz. Ama fabrikalar ortaya çıkınca binlerce insan işçi oldu. İşte bu binlerce işçiyle patronların arasındaki ilişki, eğer o günkü liberal hukuka bakarsanız eşit bir ilişkiydi. Bugün de biz eşitiz aslına bakarsanız. Yani hukuk üstünde bu ülkede herkes eşit. Ama kamu hukuku ilişkisine baktığımız zaman eşit değiliz. Toparlayacağım, ben konuğun hakkını yemek istemiyorum. Sadece konu bana çok ilginç geldiği için.
estağfurullah.
Mesela bir devlet e, görevlisiyle eşit değiliz. Örneğin bir muhtarla ben eşit değilim hukuken. Ama bir sanayiciyle, Türkiye'nin sayılı zenginleriyle teorik olarak eşitim. Ama tabii gerçekte değilim, fiilen eşit değilim. İşte Binlerce işçi ve işveren arasında çok ciddi sorunlar ortaya çıkınca, ki biz buna sosyal patlamalar diyoruz. Bunun tarihte çok örnekleri vardır. Bir tanesi bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilalidir mesela. Ondan sonra iş hukuku aşama aşama ortaya çıkıyor ve liberal devlet sosyal devlete dönüşüyor. Yani hocamın aslında çok mütevazi anlattığı şey tarihteki çok önemli bir dönüm noktasıdır ve insan hakları açısından iş hukuku son derece temel bir alan.
Ve de belli sancılı dönemler sonrasında kazanılmış haklar olduğunu da söyleyebiliriz.
Tabii ki. Tabii özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Ben burada iki sinema filminden de söz etmek istiyorum.
Evet.
Chaplin'in Modern Times ve De Sica'nın yönetmen e, Bisiklet Hırsızları. Çok bu konuyu anlatan filmler.
Evet, peki öğrenciler sizin hukuk fakültenize geldiğinde iş hukuku dersinde hangi konu başlıklarını öğrenecekler?
Hı hı. Ders e, içeriğinde baktığımızda tabii ki biz bir madalyonun iki yüzünü oluşturuyor iş hukuku. Bunun bir kısmı iş hukuku, diğeri ise sosyal güvenlik hukuku. Ee, ön yüzde diyelim, madalyonun ön yüzünde iş hukukunu bireysel iş hukuku ve toplu iş hukuku olmak üzere iki bölümde inceliyoruz. Bireysel iş hukuku içeriğinde daha çok biraz evvel söylediğim iş sözleşmesi, iş sözleşmesinin yarattığı taraflara hak ve yükümlülükler, işte işçinin hakları ve yükümlülükleri ve onun dışında işverenin de tabii ki bir takım hak ve yükümlülükleri var. Bunlar neler? Ee, sözleşmenin sona ermesi, feshi, çalışma süreleri, çalışma koşulları gibi konuları bireysel iş hukuku içinde münferit bir işçinin çalışırken karşılaşacağı tüm sorunları baz alarak onu incelemeye çalışıyoruz. Tabii toplu iş hukuku dediğimizde bu sefer örgütlü yaşam devreye giriyor ve işçilerin bir araya gelerek oluşturdukları sendikalar, yine sendikalar eliyle daha sonra belli bir sayıda örgütlenmenin tamamlanmasıyla toplu iş sözleşmesi akdedebileceklerse bu süreç yine uyuşmazlık çıkması halinde grev gibi başvuracakları, başvurabilecekleri barışçıl yolları izah etmeye çalışıyoruz. Bunlar iş hukuku konularını oluşturuyor. Diğer yönüyle bir de tabii ki sosyal güvenlik kısmı var ki o da yine sosyal devlet olmanın önemli gereklerinden bir tanesi. Çünkü çalışırken belki bugün ihtiyacımız olmadığını düşündüğümüz bazı riskler gerçekleşirse o risklere karşı da hazırlıklı olmalıyız. Bunu bireylere bırakmamış e, yapımız artık e, daha doğrusu geçmişten bugüne sosyal güvenliğin gelişimine baktığımızda tabii ki bireysel olarak kişinin kendini koruyucu bir takım mekanizmalarla e, ön almaya çalıştığını görüyoruz ama bunun yetersiz kalması, bunun devlet eliyle örgütlenen bir sistemli bir yapıya dönüştürülmesi gereğini ortaya çıkarmış ve
İş sağlığı ve güvenliğini bu kapsamda ele alabilir
Tabii ki, tabii,
iş sağlığı güvenliği
miyiz?
tabii ki, tabii.
de aslında sosyal güvenlik harici bir dördüncü e, ana konumuz. Gerektiği kadar tabii bu kadar yoğunluk içerisinde iş sağlığı güvenliğine çok değinebiliyor muyuz? Değinemiyoruz diyebilirim. Bir öz eleştiri yapabilirim.
Ama son yıllarda bu anlamda daha dikkat ediliyor, evet.
Çok geliştik. Kesinlikle çok gelişti. İş sağlığı ve güvenliği anlamında e, daha önce Örneğin yasamız içerisinde bir bölümken şimdi ayrı bir yasa şeklinde altı bin üç yüz otuz bir sayılı bir yasamız var ve o yasayla iş sağlığı ve güvenliği meselesini çözüyoruz, çözmeye çalışıyoruz veya düzenliyoruz.
Önlemler olsun.
E, dolayısıyla iş sağlığı güvenliği hiç hafife alınacak bir konu değil. Onu özel olarak önemsediğim için hani diğerlerinin arasında e, kaynatmayayım. Onu da başlı başına çok önemli bir alan ve konu olduğunu gördüğüm için farklı izah etmeye çalıştım.
Çok güzel.
İşverene de aslında bağlayıcı e, kılıyor aslında, değil mi?
Tabii e, işverenler şimdi biraz evvel aynen e, tabii iş sağlığı ve güvenliği anlamında alması gereken yükümlülükler mutlaka eğer almadıkları tak- takdirde hem bunun hukuki tazminat sorumlulukları hem cezai sorumlulukları mutlaka olacak.
Yaptırımları yüksek sonuçta. E, bu belki sonucunda ceza hukukuna da değinilir, evet.
Ama zaten işverenler biraz evvel söylediğimiz o hani sözleşme temelli serbest pazarlık sisteminde eğer bıraktığımız takdirde e, sadece ve sadece kendilerini düşünen, kendileri lehlerine bir takım hükümler koyacak tavıra girebilirler. Ama işte iş hukuku burada biraz bir şövalyelik de yapıyor bence. Geliyor güçsüzün yanında saf tutuyor. Beni etkileyen kısmı da belki de seçmemde, bu alanda çalışmayı tercih etmemdeki faktörlerden bir tanesi de bu. E, güçsüzün korunmasına hizmet eden, gerçi hukuk böyle bir şey değil mi hocam? Yani hukukun varlık sebebi her zaman güçsüzün korunmasına hizmet etmesidir.
Her zaman için. Tabii ki, tabii ki. Çok güzel ifade ettiniz. Raison d'etat, hikmeti vücudu bu. Varlık sebebi bu.
Budur ama e, iş hukukunda bu daha güzel bir vücut buluyor, daha bir kendini gösteriyor.
Doğru, doğru. Doğru.
Neden? Zayıf olan yan e, işçidir her zaman, pazarlık gücü zayıftır. Daha e, zayıf olduğu için başta düşünemediğimiz, ileride gerçekleşmesini beklemediğimiz, hatta evliliğe de benzetebiliriz. Hani ilk imzayı atarken iş sözleşmenin imzalaması esnasında sözleşmeyi okur muyuz? Pek çoğumuz okumayız. Ne zaman ki bir fesih, belki boşanmaya benzetelim onu da, bir fesihle karşılaştığımızda o imzaladığımız o on sayfalık belki altı sayfalık metinler karşımıza çıkar.
Tabii ama şunu söyleyeyim. İş hukuku her iki tarafa da eşit yaklaşıyor. O ayrı konu. Anlatabildim mi? Ama iktisaden zayıf olması nedeniyle bunu hep aklında tutuyor. İşçinin iktisaden zayıf olduğunu. Anlatabildim mi? Heh.
Tabii, yani şu, tabii müdahaleyi şöyle yapıyor. Nasıl müdahale ediyor? Diyelim ki sizin eşit olduğunuzu, pazarlık yapabileceğinizi kabul ediyor. Örneğin ücreti birlikte kararlaştırın diyor sistem. Ama ne zaman ki asgari ücretin altında bir kararlaştırma yapacaksanız o an için bunu kabul etmeyeceğini, hukuk düzeni olarak bunu geçerli saymayacağını
Yok.
Yani kişi aslında çalışan bunu kabul etse dahi
belirtiyor.
Tabii.
devlet onu korumak amacıyla bunun altını kabul edemezsin diyor.
Kabul etse dahi evet, yasa, yasa açık bir şekilde aynen asgari ücret miktarını belirleyip bunun altında bir kararlaştırma yapılamayacağını e, hüküm altına alıyor.
Tabii.
Bu düzenlemeyi yapıyor. Siz istediğiniz kadar sözleşmelerle bunun aksini kararlaştırın. Sonuçta o sözleşmedeki madde değil, yasa maddesi uygulama alanı buluyor.
Hiçbir Tabii.
E, ve böylelikle işçimizi, yani sözleşmenin zayıf yanını e, devlet korumuş oluyor.
Yani maddelerin de aslında uygulanabilir ve onun da insan hakkı ve hukukuna uygun olması gerekiyor.
Kesinlikle. Ya şöyle bakarsak hani biz karşıdakinin hakkına saygılı davranıp hakkını gerçekten teslim edersek belki iş hukuku anlamında hiçbir sorun yaşamayız. Ne zaman ki biraz kendi lehimize kuralları çevirip bir avantaj elde etmeyi düşünürsek orada bir noktada bunun yapılamayacağını iş hukuku normları işverene hatırlatıyor diye. Yani böyle bir hatırlatma yapıyor.
Çok güzel ifade ettiniz. Evet. Hatırlatıyor.
Medipol'de Buluşalım programında e, hukuk fakültesi tabii e, tabanlı yapıyoruz programımızı.
Hı hı hı.
Farklı hukuk alanındaki hocalarımızı ağırlıyoruz. Çok değerli. Siz e, özellikle iş hukukunu seçmişsiniz. Farklı hocalarımızın farklı branşları var. E, şimdi az önce aslında biraz belirttiniz.
Biraz böyle.
Güçsüzün yanında
Söyledi, evet.
Evet.
olmayı tercih ediyorsunuz ama bunun dışında başka bu bölümü seçmeniz için e, sebepleriniz var mıydı? Neden özellikle bu alana yöneldiniz?
Yani iş hukukunu tabii biz e, çok da tanımıyordum, e, bilmiyordum. Öncelikli olarak e, üniversite hayatımda e, hocalarım sevdirdi. E, bu dersleri bana benimseten hocalarım da onların hakkını teslim etmem e, gerekir. E, etkilendim ve özellikle işte biraz evvel de söylediğim gibi e, amacı özellikle işinin korunmasına yönelik e, bu hükümler, düzenlemeler etkiledi. Zayıfın yanında bir duruş sergileyen yönü. E, onun yanında kolektif iş hukuku, toplu iş hukukundaki örgütlenmeye yönelik birlikte hareket etmenin yarattığı sinerji. E, biz çok tabii onu görmüyoruz, gerektiği kadar görmüyoruz. Bir e, örgütlü olmaya karşı çok e,
Biraz endişe ediyoruz.
evet endişeliyiz, mesafeliyiz.
Evet.
Halbuki yasal bir hakkın kullanımı teşvik edilmesi gereken bir alan. Kolektif iş hukukundaki o sendikal yapı, sendikal yapının kendi kendini ilgilendiren yasaları toplu iş sözleşmesi eliyle koyabilmesi çok heyecan verici aslında.
Tabii, çok önemli.
Yani hani biz diyoruz ya bu yasalar var ve yasalara tabi oluyoruz. Hani bir toplu sözleşmesi şu demek, bir iş yerinde mevcut yasaları kişilerin kendilerinin koyabilmesi demek. E bu özelliği tanımak çok önemli.
Tabii.
E, konularının tabii ilgi çekici olduğu ve amacının özellikle e, beni etkilediğini söyleyebilirim.
Da sizin alanda benim bir idealim var, işletme içi demokrasi. Ama tabii orada her iki tarafında çok ne diyelim hem eğitimli hem bilgili hem iyi niyetli olması lazım.
Yani bunu kötüye kullanmamalı. Çünkü işçiler de bazen toplanıp farklı beklentiler de olabiliyor.
E tabii, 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 tabii. Yani insan, insan, insanlık.
Evet.
Şimdi yönetime katılma tabii bu anlamda mutlaka vurgulanması gereken bir husus hocam.
Tabii. Tabii.
Yani gereği kadar işçilerin yönetime katıldığını, hani bunu biz mutlaka bir sendikal yapı içerisinde bir toplu sözleşme düzeninde E, tartışmamalıyız. Yani öyle bir gereklilik yok. Yönetime her düzeyde katılınabilir temsilciler yoluyla.
Evet. Evet.
Bu biraz iş sağlığı ve güvenliği yasasında belirli e, komisyonların oluşturmasıyla, işçi temsilcilerinin orada yer almasıyla aşılmaya çalışıldı. Burada bunların tabii hayata geçirilmesinde kağıt üzerinde kalmaması ve reel olarak da bunların aktif edilmesi gerekir.
Çok doğru. Çok doğru. Ama kolay.
Çünkü düzenlemelerimiz var ama o düzenlemelerin pek çoğu biliyorsunuz kağıt üzerinde kalabiliyor.
Ne yazık.
Onu gerçekten hissetmemiz, bunun ne fonksiyon ifa ettiğini bilmemiz, bunu da e, hayata geçirmemiz son derece önemli.
Evet. Amacına inanması lazım insanların. O çok önemli.
Görmesi lazım tabii, bunu görerek, e, yaşayarak denemesi lazım.
Evet. Evet.
E,
Kolay bir şey değil. Belki belki zamanla yerleşir.
Kolay bir şey değil. Zamanla, zamanla.
İnşallah.
Şimdi öğrenciler kısmına geri dönmek istiyorum. Çünkü izleyicilerimiz, öğrenci adaylar, sizin öğrencileriniz ve konuya ilgili kişiler.
Evet. Hı hı, hı.
Öğrencileriniz şimdi dersin başında ve sonunda, yani yılbaşı ve yıl sonu diye düşünürsek dersi aldılar, sınavlarını tamamladılar, geçtiler diyelim.
<laughs> Gibi düşünebiliriz evet. Aha.
Nasıl geri bildirimler veriyorlar size?
Şimdi önce aslında dersin başındaki tavırlar, yani ilk derse girdiğimizde bir iş hukukçusu olarak nasıl bir kitleyle karşı karşıyayız onu bir gözünüzde canlandırmam lazım. Şimdi genel düşünce aslında hani iş hukukunun böyle e, tulumlu bir fabrika işçisinin hukuku olduğu ve mavi yakayı ilgilendirdiği, sadece mavi yakalıların sorunlarını inceleyen bir alan olduğunu düşündükleri bir başlangıçla başlıyoruz. Orada biraz sarsmak gerekiyor. Yani aslında bu iş hukuku hepimizi ilgilendiriyor. Hangi yönüyle? Şimdi özel sektör çalışanlarının tamamını ilgilendiren bir yasa. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu. Dolayısıyla herkes bir öncelikle bu sarsılmayı yaşıyor. Nasıl yani? Hani iş hukuku dediğin fabrika işçisinin hukuku değil mi? Ne yazık ki dördüncü sınıf öğrencisi, hukuk fakültesi öğrencisinde bile bu yanlış bilgi, bu yanlış kanaat var.
Kanaat olabilir tabii.
Bunu bir aştıktan sonra bir merak uyanıyor. En başında bu bir şekilde herkesin hayatını etkileyen kuralları konuşacağımızı bilmek onların biraz daha dikkat kesilmesine yol açıyor. Bazı bünyelerde tabii espri yapıyorum, şey diyorum. Hani biz diyorlar ki biz işveren doğduk, işveren öleceğiz. Yani bize bağımlı çalışma bünyemize ters. E o zaman sizi de ilgilendiriyor bu kurallar. Çünkü siz işveren doğduysanız mutlaka işçi çalıştıracaksınız. Çalıştırdığınız işçilere karşı bu sefer yükümlülükleriniz, sorunlarınız, evet sözleşmenin bir yanı yok ki.
Kendi girişimlerini kursalar dahi.
Yani tabii ya ise işçi olacaksınız ya da işveren olacaksınız. Ya da hiçbir şekilde hani müteşebbis, kendinizden e, mütevellit bir işiniz olacak. Kimseyi çalıştırmayacaksınız. Kendi nam ve hesabınıza çalışacaksınız. O zaman da diyorum ki sosyal güvenlikte gelin, yine ben size kendi nam ve hesabına bağımsız çalışanların hukukunu anlatacağım.
Tabii yine tabii.
Yani ya hiçbir şey yapmayacaksınız bizim alanımızda e, bir şekilde e, bulaşmamanız için, ya hiç e, kendi başınıza evde bir ömür tüketeceksiniz. Bu da pek olacak bir şey değil. E, bu kanaati işte yıkarak başlıyoruz. Kanaat e, yıktıktan sonra bu şekilde meselenin aslında doğrudan kendilerini ilgilendiren konular olduğunu fark edince öğrencimiz derse daha bir sarılıyor. Ha, kimisi ama hocam da biliyor hani ben ceza hukukçusu olacağım der.
Doğru.
Özel hukukla alakalı konuları biraz daha ikincil görür. Hani öylelerini ne yapıyoruz? Olabildiğince e, tutmaya çalışıyoruz ders içeriğinde ama tercihlerini yapanlar işte ceza hukuku alanında çalışacağım ya da başka bir alanda kamu hukukunda e, emek vereceğim diyenler için e, biraz biz tabii <laughs> galiba onlara uzak kalıyor olabiliriz.
Estağfurullah.
Çoğunluk en, en nihayetinde hani ilk başladığından sonda farklı bir noktaya kesinlikle geliyor.
Belki daha tarafsız bakmayı öğreniyorlardır.
Evet.
Tam bu noktada son sorumu yönelteceğim.
Hı hı.
Dersinizi alan öğrenciler iş hukuku dersi sonrasında hangi kazanımları elde ediyorlar?
Bunu aslında şöyle cevaplandırayım. Dersimizi alan öğrenci skalası hem hukuk fakültesi hem de hukuk fakültesi dışındaki örneğin mühendislik fakülteleri de olabilir, işletme gibi iktisadi idare bilimler fakültesi öğrencilerine de bizim ana bilim dalımız yine dersler veriyor, iş hukuku dersleri veriyor. Dolayısıyla aslında burada bir kültürden bahsedebiliriz. Hani hepimiz biraz evvel söylediğim geniş skalada ya çalışacağız ya çalıştırılacağız. Bu bir kültür.
Hı hı.
Yani tabi olacağınız kuralları bilmek, yani iş hukukuyla hiç ilgilenmeyeceğim ya da hukukçu değilim diyenler bile, dediğim gibi hukuk fakültesi öğrencilerimiz zaten bunu meslek olarak yapacaklar. O derslerimizde biz öğreti, Yargıtay kararları, bütün tartışmalarıyla, bizim sistemimiz tabii pozitif hukuk üzerine kurulu olduğu için pozitif hukuk, var olan mevcut hukuk kurallarını konuşuyoruz çoğunlukla. Ama bunun yanında olması gerekenleri de tartışıyoruz. Onları da katarak e, nitelikli bir hale getirmeye çalışıyoruz. Ama dersi alan hem hukuk fakültesinde hem de diğer fakültelerde dersi alan herkesin bitirdiğinde şu hissi sahip olduğunu görüyorum. Yani bu benim hayatımda bundan sonra kullanacağım gerekli olan bilgiler. Yani bunu mesleki olarak da kullanabilirim ya da bireysel olarak taraf olacağım bir ihtilafın çözümü için de kullanabilirim. Bir kültür olarak hepimizin aslında ihtiyacı olan bilgileri biz anlatmaya çalışıyoruz kendi dersimiz içeriğinde.
Tabii, tabii. Hiç şüphe yok.
Teşekkür ediyorum katılımınız için. Size de son sözü vermek istiyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Özellikle kazanımlar kısmını sizden de dinlemek isteriz.
Evet, evet.
Buyurun.
Şimdi bakın e, deminki hocamız, yani tabii bu program farklı bir yerde yayınlanacak. Onun için deminki demem doğru değil. Serdar Kale hocamızı dinledik. Şimdi de Seçkin Nazlı hocamızı dinledik. E, ya da ben de size aynı şeyi söyleyebilirim. Şimdi bakın, herkes hukukta kendi amacı, kendi hayatıyla ilgili bir şey bulabilir. Dolayısıyla ben inanıyorum ki kendi hayatımla ilgili adaleti ve adaletin gerçekleştirilme şartlarını buldum. Aynı şekilde Seçkin hocam diyor ki ben diyor E, ne diyelim sınıflar, toplumsal sınıflar arasındaki dengenin sağlanması ve ne diyelim daha dezavantajlı kesimlerin haklarını elde edebilmesi için bu alana yöneldim diyor. Serdar Hocam'ın başka amaçları var. Dolayısıyla şunu söylememiz mümkün. Demin söylediğim şey de aynı anlamdaydı. Yani siz hukuk okuduğunuz zaman kendinize bir hayat amacı seçip bunu takip edebiliyorsunuz ve o amacı hukukun herhangi bir alanında gerçekleştirebiliyorsunuz. Ha, bunu diğer fakülteler yapamaz mı? Tabii. Mesela tıp okursunuz, işte insanlara sağlık anlamında hizmet etmeyi düşünürsünüz. Mühendis olursunuz, muhteşem yapılar yapmak istersiniz. Mimar olursunuz, estetik yaparsınız ama yani hukukta birçok amacı bir anda gerçekleştirebileceğiniz bir şey. Yani herkes hukukta aradığını bulabiliyor. Tabii bu benim hukukçu olmamdan dolayı. Burada objektif değilim. Tamamen subjektif. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Verdiğiniz tüm değerli bilgiler için programımızın sonuna geldik. İstanbul Medipol Üniversitesi Hukuk Fakültesi öncülüğünde gerçekleştirilen Medipol'de Buluşalım programımızın bugünlük sonuna geldik. Profesör Doktor Sayın Ahmet Ulvi Türkbağ ve aynı zamanda Profesör Doktor Sayın Seçki Nazlı bu bölümün konuğuydu. İş hukukunu konuştuk. Öğrencilere kazandırdıklarını aynı zamanda dinledik. Yeni bir Medipol'de Buluşalım yayınında tekrar görüşmek üzere. Hakların korunduğu bir dünyada Medipol'de buluşalım diyoruz. Hoşça kalın.